Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün orkide köklendirme yapacağız. Benim orkidem çok fazla suya maruz kaldığı için maalesef ki kökleri çürümüştü. Ben de Farmasi'nin genel ile bir güzel böyle köklerindeki yaprak kalıntılarını diş fırçası yardımıyla temizledim yaprak kalıntılarını. Şimdi dezenfektasyonu da yaptım. İlk önce makasla tabii ki kesmeden önce de makasımıza ve diğer araç ve gereçlerimizi alkolle temizliyoruz arkadaşlar. Saf alkolle. Şimdi benim böyle bir karıştırıcı haznem vardı. Onu kısa bir süreliğine fanus olarak kullanacağım. Böyle çok az miktarda, yaklaşık bir su bardağı kadar ağaç kabuğum vardı. Onu yüzeye güzelce yerleştiriyorum. Çok az olması gerekiyor. Çok olmasına gerek yok. Bir de böyle çok az miktarda 2 yemek kaşığı kadar da ıslattım kabukları. Şimdi üzerine temizlemiş olduğum orkideleri, kökleri bu kabuklara gelecek şekilde yerleştireceğim. Şöyle biraz dikkatli olmamız gerekiyor çünkü yapraklarda kırılma olmaması gerekiyor. Kırılma olan yerlerden tekrardan enfeksiyon kapabilir. O yüzden eğer böyle bu aşamadayken kırılırsa hemen üzerlerine tarçın sürün. Ben kesme işlemi yaptım. Uçlarda biraz sararma olmuştu. Oraları kestikten sonra mutlaka tarçın sürdüm. Çok az miktarda böyle. Benim böyle ikiye iki çıkarmış bir beyaz orkidem vardı. Kökler tamamen gitti. Yaprakları döküldü. Kök kısmındaki. Uçlarda da bir sararma vardı. Onları da kestim. Bunları daha önceki aşamalarda yapmıştım ama bir türlü köklendirme aşamasına geçememiştim. Sadece bakımlarını yapıyorum. Şimdi bunu da kaybetmemek adına burada aslında ikiye ikiye artık ayırabilirim ama iki kökü var. İki kök değil, 4-5 kök olması gerekiyor. Eğer ki başka bir saksıya geçirmem gerekiyorsa. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Benim iki ekte sadece 3 tane kök var. O yüzden onu da kurtarma operasyonu yapacağım. Ona da böyle dip kısmına yapraklardan, kalıntılardan ve kabuklardan birazcık getirdim. Siz bunu pet şişede de yapabilirsiniz arkadaşlar. Büyük damacanalarda da yapabilirsiniz. Böyle camlar daha sağlıklı. O yüzden ben cam tercih ettim. Böyle bir karıştırma kabım vardı. Onu kullanacağım. Hem de temizlik kolay. Daha sonra çamaşır suyu ya da bulaşık makinesinde içinde artık sonrasında inşallah yosun tutmaz da yani inşallah tutmaz çünkü sera sistemi yaptığım için. Sonradan temizliğini bu şekilde yaparım. Yani bunu akılda tutabilirsiniz. Gerek yok. Şimdi streç filmle tek katlı olarak kapatacağım üzerine. Şöyle.
Çok böyle kat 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 yapmanıza gerek yok. Tek kat yeterli. Şimdi bir tane daha detay var arkadaşlar. Yanına bu şekilde kapatacağım. İyice tutturuyorum, sağlamlaşması var. Az miktarda bu filiz olan kısımlarda, filiz artık neyse o keykinin çıkmış olduğu yerlerdeki onları dışarıda kalması gerekiyor. Ve şöyle içeriği çok az miktarda açıklık bırakalım. Ben bir fincanı yanı bardağı kadar içine su koydum. Nem oranını dengelemek için seramıza, minik seramıza nem çok önemli. Tropikal bir çiçek bitki olduğu için orkide neme çok fazla ihtiyaç duyuyor. O yüzden mutlaka nemli ortamlarda olması gerekiyor. Neden? Çünkü sonbahar ve kış aylarında çok fazla bu şekilde yozlaşmalar meydana geliyor. O da genelde nem kaybından dolayı oluyor arkadaşlar. Araştırmalar sonucunda bunu kabul edildi. Şimdi nem düzeyini sağlamak için bir bardak suyumuzu koyduk. Şimdi diğer uçlardaki açıkta kalan yerleri de kapatıyorum. Çok az miktarda şey bırakacağım, açıklık bırakıyorum. Çok havasız da kalmaması gerekiyor. Tamamen havalandırma da olmaması gerekiyor. O yüzden bir de bu çiçek suyunu günlük ya da 2 günde bir değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Açık havalandırmamız gerekiyor. İsterseniz suyunu sonra da suyunu da 2-3 günde bir değiştirebilirsiniz. Delikleri açacağım. Siz de açmanız gerekiyor. Böyle. Şimdi orkide kurtaracağız, köklendireceğiz derken tamamen kurtarıyorum. Şu iki tane çiçeğde de kek oluşmaya başladı. Ben çünkü daha sonradan seslendirdiğim için. Evet arkadaşlar, seramız hazır. Bunu güneş gören bir yere koyacağım. Tabii ki perdenin arkasından güneş alması gerekiyor. Ve kesinlikle peteğin önüne koymayın arkadaşlar. Peteğin önüne kesinlikle olmaması gerekiyor orkide çiçeklerinin veya diğer çiçeklerin, çünkü nem dengesini bozduğu için maalesef güzel olsun derken kötü olmasın. Peteklerden uzak tutun mutlaka. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni takip etmede.